Da bizim temsilcimiz, ordumuzun, memleketimizin sözcüsü, önderi. Vallahi alkış susmasın. Alkışlar başkanımıza. Başkanım, hoş geldiniz.
Çok kıymetli dernek başkanım, değerli AK Parti'mizin Sancaktepe, Sultanbeyli ilçe başkanları, belediye başkan yardımcılarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, yöneticileri, Akkuş'umuzun, ordumuzun çok kıymetli federasyon, konfederasyon, il, ilçe, köy dernek başkanları ve yöneticileri, çok kıymetli hemşehrilerim, her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Ordu önemli, Akkuş daha önemli. Gökçebayırlı var mı içinizde?
Hepimizin için.
Kökeni Gökçebayır'a uzanan, Hasan abi oradan başlayayım mı, devam mı edeyim? Kökeni Gökçebayır'a dayanan, daha sonra Ünye'ye inen, daha sonra Çaybaşı'nda doğan, büyüyen ve şu anda da Sultanbeyli'nde hem Sultanbeyli vatandaşlarımıza hem de tüm İstanbul'daki ordulara hizmet etme aşkıyla yollara düşen bir belediye başkanıyım, bir kardeşinizim. Çok değerli hemşehrilerim, sizleri özellikle Sultanbeyli'nde Fetih Korusu'nda ağırlamaktan, burada misafir etmekten büyük bir mutluluk duyduğumu özellikle bahsetmek istiyorum. Sultanbeyli değişen, dönüşen, gelişen bir ilçe. Sultanbeyli İstanbul'un 39 ilçesinden yıldızı parlayan en önde gelen ilçeleri olacak. Ve Sultanbeyli'de herkes oturmak, yaşamak için tercih edeceği bir ilçe olacak. Bunun için gayret gösteriyoruz. Yaz ayları özellikle hemşehrilerimizin bir arada beraber olmak, hasbihal etmek, bağları daha da güçlendirmek için yapılan bu piknik şölenleri bizler için de çok önemli ve çok kıymetli. Tabii ki dernekçilik zor, kolay bir iş değil. Özellikle dernek başkanımızı tebrik ediyorum.
Böyle bir topluluğu belki şu anda burada Esenyurt'tan, Bağcılar'dan, Esenler'den, Pendik'ten, Tuzla'dan, Sancaktepe'den, Beykoz'dan, Üsküdar'dan, Kartal'dan birçok ilçede yaşayan hemşehrilerimiz şu anda bu alanda, bu meydanda birlik ve beraberlik içinde hasret gideriyorlar. Belki bir yıl içinde birbirinizi görmediniz. Burada kaynaşıyorsunuz ve dertlerinizi dinliyorsunuz. Onun için bu piknik şölenlerinin ve derneklerin organizasyonlarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha müşahede etmiş oluyoruz. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Tekraren böyle bir organizasyon için dernek başkanımıza, yönetimine ve katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve sizleri tekraren burada ağırlamaktan büyük bir onur duyduğumu da belirtmek istiyor. Her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.